Merhaba değerli izleyenler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah Tinkercad'i tanıtacağım. Bugün inşallah bir giriş videosu çekeceğim. Değerli izleyenler, şöyle kısa bir bahsedeyim. Tinkercad bir tasarım uygulama, yani tasarım programı. Burada gördüğünüz gibi Tinkercad 3D tasarımı, elektronik ve kod yazmaya yönelik kolay kullanılan ücretsiz bir uygulamadır. Öğretmenler, çocuklar, hobi sahipleri ve tasarımcılar tarafından her şeyi hayal etmek, tasarlamak ve gerçeğe dönüştürmek için kullanılır diyor. Bununla evet kod yazabilirsiniz. Arduino ile ilgili bölümleri var. 3D tasarım yapabilirsiniz. Mesela eğer 3D yazıcıya sahipseniz buradan yaptığınız tasarımı 3D yazıcıdan yazdırabilirsiniz. Hatta biz bu Tinkercad'le tasarımı ve Arduino ile kodlamayı 7. sınıfta öğrendik. Ben size böyle söyleyeyim. Hatta bizim okulumuzda 3D yazıcı vardı. Kendi tasarımlarımızı öğretmen kendimize anahtarlık tasarladık. Öğretmenimiz de bize bunu çıkarttı 3D yazıcıdan. Yeri gelince inşallah size onu da gösteririm. Şimdi eğer hesabınız yoksa hemen katıl diyerek yeni hesap açabilirsiniz. Eğer hesabınız varsa giriş yap diyerek giriş yapabilirsiniz. Şimdi benim hesabım olduğu için ben giriş yapayım. E-posta veya kullanıcı diyelim. Evet, giriş yaptım. Şimdi burada da size bir bahsedeyim. Buradan yeni tasarım oluşturabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada 3D tasarımlarınız, geçmişte yaptığınız tasarımlarınız da oluyor. Burada gördüğünüz gibi benim geçmişte yaptığım tasarımlar burada. Kod blokları var, circuit kısmı var, dersler var. Buradan proje oluşturabiliyorsunuz. Ben size şimdi tasarım oluşturmayı bir göstereyim. Yeni tasarım oluştura basıyorsunuz. Burada çalışma düzleminiz geliyor. Bu çalışma düzlemi üzerinde istediğiniz tasarımı yapabilirsiniz. Burada temel şekiller var. Gördüğünüz gibi. İşte karedir, küre, kutu, silindir gibi 3 boyutlu prizmalar, şekiller var. Buraya bastığınızda burada metin ve sayılar var. Buraya mesela şöyle göstereyim.
Buraya bu metin üzerine buraya bunu yerleştirdiğinizde kendiniz istediğiniz metni yazabilirsiniz. Burada harfler var. Altta şuraya ikinci kısma geçtiğimizde sayılar var. Karakterler burada var. Karakter dediğim bu tür şeyler. Sonra bağlayıcılar. Mesela diyelim bir maket diyelim, robot yapıyorsunuz. İşte robotun koluyla omzu arasına diyelim bir parça koyacaksınız. Bunlardan yararlanarak yani eklem görevi görebilir. Çünkü 3D yazıdan çıkarabileceğiniz için bunlar gerekiyor. Sonra buradan bayağı bir şeyler var. Montajlar. Dinozor var. Mesela burada bir dinozor yapmak için tüm parçalar var. Bunları birleştirerek dinozor yapabilirsiniz. İskelet aynı şekilde. Sık kullanılanlar kısmı var. Burada sık kullanılanlar kısmında sizin sık kullandığınız ögeler çıkıyor. Bu çalışma düzleminiz. İnşallah diğer bölümde size bu çalışma düzlemi üzerinde tasarım yapmayı da anlatmaya çalışacağım inşallah. Şimdilik sadece bir giriş videosu çekelim dedik. Buradan içe aktarma var, dışa aktar. Yani dışa aktara bastığınızda bilgisayarınıza bu tasarımı aktarabiliyorsunuz. Gönderebiliyorsunuz. Başkalarını davet edebiliyorsunuz tasarlama yapmak için. Bloklar var. Size inşallah bunları göstermeye çalışacağım. Tasarımı yaptıktan sonra tabii kaydedebiliyorsunuz buradan dediğim gibi. Şimdi şöyle bir geri geleyim. Size önceden yaptığım tasarımlarımdan da bir göstereyim. Sonra detaylı anlatımları inşallah diğer bölümlerde geçeceğiz. Şurada mesela bir dinozor tasarlamıştım. Tabii yani bayağı bir şey tuhaf oldu. Yamuk oldu ama yine de size bir göstereyim. Bir fikriniz olsun. Bir görmüş olun siz de. Tabii size bu da çok önemli. Sağ tık yaparak bu çalışma sağ tıka basılı tutarak çalışma düzlemini döndürebiliyorsunuz.
Yani sol tıkla döndüremezsiniz. Şu orta mouse'un üzerindeki orta yuvarlağa basarak da şöyle çalışma düzleminde ileri, geri, yukarı aşağı gidebilirsiniz. Yani yukarı aşağı gidebilirsiniz. Bunu da size söylemiş olalım. Bunlar çok önemli. Detaylı olarak inşallah bahsedeceğiz. Şöyle göstereyim işte, dinozor parçalarından çok yamuk oldu gördüğünüz gibi ama o zaman tabii acemiydim yani. Yine acemiyim ama bu kadar birleştirebilmiştim. Şimdi geri çıkayım, başka tasarımda size göstereyim. Burada dediğim gibi biz anahtarlık tasarlamıştık. Bu anahtarlık şu an tabii üstünde ismim yazıyor. O hali bende duruyor. İnşallah vakti gelince onu da size göstermeye çalışacağım. Böyle gördüğünüz gibi buraya istediğiniz metni yazabiliyorsunuz. Tabii şu an bu şey, evet şuradan göstereyim. Metin yerine mesela istediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Şu an büyük geldi. İnşallah detaylı olarak göstereceğim. Şimdi tekrardan geri çıkış yapayım. Yani çok eğlenceli, öğretici, kolay aslında. Gerçekten kolay bir program. Kodlamaya, tasarıma, teknolojiye ilgisi olanlarınız varsa gerçekten tavsiye ediyorum. Şu an çıkış yaptım. Evet değerli izleyenler, bugünkü Tinkercad videomuz bu kadar. Sizlere bir giriş videosu çektik. İnşallah diğer bölümlerde işte daha detaylı anlatmaya çalışacağım. İnşallah değişik projeler, tasarımlarımız olacak inşallah. Siz yeter ki kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Zil butonuna basarak bildirimleri açmayı da unutmayın. Bizi takipte kalın. İnşallah çok güzel videolarımız olacak. İnşallah sizlere faydalı oluruz. İnşallah çok beğenirsiniz. Evet değerli izleyenler, bugünkü videomuzun sonuna geldik. İnşallah başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.